Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ders anlatım videolarıyla yine birlikteyiz. Bu dersimizde sosyal bilimlerde araştırma yöntemleri ile ilgili birkaç ders videosu anlatmayı istiyorum. Ve akabinde S P S S program uygulamalarına da yer vermek istiyorum. Umarım sizin için de benim için de faydalı bir dönem olur. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmuyorsunuz. Vermeye çalışacağız. Önce bilgiyi tanımlayacak olursak ki tarihsel kökenine baktığımızda Yunan kökenli Latince bir sözcük olan bilginin e, geçmişten günümüze kadar değişik anlamlarda kullanıldığını görmekteyiz. İlk çağlarda biyoloji, pedagoji ve ahlak alanlarında informo, information sözcüğü yerine kullanırken orta çağda şekil verme anlamında kullanıldığını ve daha sonraları da herhangi bir şeyin bir başkasına iletilmesi şekline dönüştüğünü görüyoruz. Bilgi ne demektir? Bilgi kavramıyla ne anlatmak istiyoruz ya da anlamak istiyoruz? Öncelikle bilgi denilen şey insana aittir. Bilgi insan bilgisidir. Akıl sahibi varlık olarak tanımlanan insan, zihnin ve aklın gücüyle bilgi nesnesinin verilerini kavramsal hale getirerek bilgiyi elde eder. İnsana ait olan bilgi nasıl ortaya çıkar? Bilgi insanın bir özelliği olduğuna göre ancak insanlar bilebilir. O halde bilgi sahibi olan varlığa bilen, bilinen, e, bilen olduğuna göre diyalektik düşünüşle de bir de bilinenin antitezi olan bilinen olması gerekir. Bilen, bilinen şeye yönelir ve bilgi ortaya çıkar. Bilgi felsefesinin en temel kavramları da bilen, bilinen ve bilgidir. Bu bağlamda bilen, bilgi eyleminin öznesidir. Yani insanın kendisidir. Bilinen ise nesne ya da objedir. Bilen varlık olarak insan bir olaya ya da şeye yönelerek o olayı kendi bilgi nesnesi yaparak olay, nesne veya bunlar arasındaki birbirini etkileyen ya da tetikleyen ilişkilerin bir kısmı ya da tamamı hakkında bilgi sahibi olur. O halde bilgi bir sürecin sonucunda oluşan ürüne verilen bir isim olarak ifade edebiliriz. Ya da bir başka tanımlamayla bilgiyi bilen ile bilinen arasındaki bağ şeklinde tanımlama, tanımlayabiliriz. Bilinçli ve akıllı varlık olarak insanın en önemli özelliği nesnelerle çok çeşitli türden ilişkilere girerek tek tür bilgi değil de farklı bilgiler üreten olmasıdır. Bu anlamda bilgi taşıdığı özelliğe ve elde ediliş yöntemlerine göre farklı türlere ayrılmaktadır. Gündelik bilgi, geleneğin göreneğin bilgisi ki e, akademisyen e, bir kişi ya da akademik çalışma yapacak bir kişi Geleneğin, göreneğin bilgisinden uzaklaşmak zorundadır. Masalımsı yani düzmece bilgi, politik bilgi, sanatsal bilgi, dinsel bilgi, teknik bilgi, felsefi bilgi ve bilimsel bilgi şeklinde bilginin taşıdığı özelliğe ve elde ediliş yöntemlerine göre farklı türlere ayrıldığını görmüş olduk. Peki bilim nedir? Bilim, bilginin üretimi ve ilerlemesini sağlayan çabaların sonucunda ortaya çıkan bir olgudur. Aristo'ya göre insan bilme ihtiyacında olan bir varlıktır. Bu anlamda bilim öğrenme arzusundan doğar. Bilim kanıtlanabilir ve sistematik olan bilgidir. Sınırlı bir alanla ilgilenir. Bilim, deneyim, muhakeme, akıl yürütme ve araştırma süreçlerini kapsar. Bu anlamda bilim, deneyim, muhakeme ve araştırma yoluyla varlığı anlama süreci şeklinde de tanımlayabiliriz. Burada deneyim bir konuyu açıklamada veya bir problemi çözmede bireyin ilgili konu hakkında, konu hakkında önceki tecrübelerinden faydalanmasını, muhakeme ise tümevarım, tümden gelim, benzetme gibi akıl yürütmeden yararlanarak ve mantığın doğrulama, yanlışlama, özdeşlik kurma ve çelişmezlik ilkelerini kullanarak bir problemi tespit etme ve çözme etkinliği olarak ifade ederiz. Ve bu sürecin sonucunda da e, hedefimiz ne olacaktır arkadaşlar? Doğruya ulaşmak olacaktır. Bilimin iki temel dayanağı vardır. Bunlardan birincisi deneysel bilgi, bir diğeri de hali hazırdaki bilgidir. Hali hazırdaki bilgi araştırmalarla üretilir. Araştırma sürecine katılan kişilerin kendilerine özgü tutumları farklı bilim anlayışlarının ortaya çıkmasına neden olur. Bilimsel bilgi üretme, tecrübe ve araştırmaya dayalı bir etkinliktir. Tecrübeye dayalı bilgi zamanla kazanılır. Araştırma sırasında ise veriler sistemli ve kontrollü bir şekilde toplanır. Tecrübeye dayalı bilgi araştırmaya dayalı bilgiye göre kişiye özeldir ve geçerliliği zayıftır. Ee, bilim bilimsel bilgiyle yapılır. Bilimsel bilgi insan aklının belli bir konuya yönelerek araştırmalarla elde ettiği düzenli, tutarlı, geçerli, sistemli, kanıtlanabilir ve denetlenebilir bilgidir. Ee, bu anlamda bilimsel bilginin bir takım e, hususları da kendi içerisinde, bünyesinde taşıması gerekmekte. Ne, peki nedir bunlar? İnsan aklının işleyiş kurallarına uygun olmalıdır. Belirlenmiş bir konusu ve inceleme alanı olmalıdır. Belli bir yöntem kullanarak elde edilmiş olmalıdır. Sistemli ve düzenli olmalıdır. Mantık ilkelerine uygun, doğru, tutarlı ve geçerli olmalıdır. Kanıtlanabilir ve denetlenebilir olmalıdır. Olgulara dayalı ve nesnel olmalıdır şeklinde ifade ediyoruz. Bilimsel araştırmalardaki temel kavramlara bakacak olursak, işte değişkenlik, en az iki değer alabilen her şeyi değişken diyoruz.
Örnek anket sorularındaki yaş ve cinsiyet değişkenleri gibi. Değişken türleri ise bağımlı bağımsız değişken, yani etkileyen ya da etkilenen. Örnek etkilenen bağımlı değişken, etkileyen ise bağımsız değişkendir. Medya seçmen düşüncesini etkiler önermesinde medya bağımsız değişkeni temsil ederken seçmen ise bağımlı değişkeni temsil etmektedir. Kategorik, kategorik ve sürekli değişkenler. Kategorik ölçekte yüzdelik alabiliriz. Fakat sürekli değişkenlerde aritmetik ortalamayı alırız. Örnek cinsiyet, medeni hal kategorik değişkenlerdir. Yaş, not, maaş ve, ve benzeri değişkenler ise sürekli değişkenlerdir. E, nitel ve nicel değişken, nitel değerlendirmeler arasında geçiş vardır. Katılıyorum ya da katılmıyorum gibi anket sorularında karşımıza çıkar. Nicel değişkenler ise geçişlilik yoktur. Örneğin cinsiyetler arasında kodlama yaparken geçişlilik söz konusu değildir. Tümevarım, tümden gelim en yaygın e, bir kullanım e, şey, şekli de nedensellik yöntemidir diyoruz. Bilimsel bilgiler nelerdir? Bilimsel bilgi ön yargılardan kurtarılmış bilgi demektir. Ve bilimsel bilgileri de yine maddeler halinde sayacak olursak ve açıklayacak olursak önce bir sayıltı, doğruluğu kabul edilen akla ve mantığa uygun önermelerdir. Kanıtlanamaz ama akıl yoluyla kabul edilir. Örneğin fazla para basımı enflasyonu arttırır gibi. Hipotez, faraziye, denence bir problemin çözümü için ileri sürülen tahmini çözüm önermeleridir. Doğrulanırsa artık hipotezlikten çıkmış ilke kanun olmuştur. Örneğin X sorusunun çözüm için A yöntemi etkilidir. Hipotez. Bu hipotez doğrulanmış ise ilkedir, kanundur, temeldir. Doğrulanmamış ise tekrar ne yapmalıyız arkadaşlar? Hipotezi yeniden kurmalıyız. İlke neden sonuç ilişkisi belirten önermelerdir. Konuyla ilgili çok sınırlı bir bilgi vermektedir. Bir gerçeği genelleme, genel geçerli olan temel önermelerdir. Örneğin bilimsel araştırmalarda yüzde yüz nesnel olmak mümkün değildir. Kanun bir konu alanında kanıtlanmış önermelerdir. Örneğin yerçekimi kanunu, halk ilişkiler bir yönetim fonksiyonudur gibi. Kuramca ya da paradigma, bakış açısı, bir şeyi değerlendirme biçimidir. Belli bir problem ya da sorunun çözümü için kendi içerisinde tutarlı önermelerden oluşan yapıdır. Örneğin sosyalist paradigma, kapitalist paradigma ve benzeri gibi. Kuram, teori, nazariye, çok geniş bir alanı açıklamaya çalışan, kendi içerisinde tutarlı olan önermelerden oluşan bir yapıdır. Bilim kurgu, kanunlara dayalı olarak geçmiş ve gelecekle ilgili bir tahminde bulunma, soyut açıklama işidir. Gelelim bilimin özelliklerine. Bilim mutlak doğruluk ve yanılmazlığı kabul etmez. Bilim nesnel ve evrenseldir. Sürekli gelişme halindedir.
Yöntem ki deney ve gözlemler kullanılarak gerçekleştirilir. Sistemli ve düzenlidir. Tutarlı, geçerli olup kanıtlanabilir ve denetlenebilir olmalıdır. Bilimin özellikleri derken burada unutulmaması gereken e, sözü edilen bilim arkasındaki aydınlanma felsefesinin olduğu ve e, ki e, Comte, Mill ve Locke gibi aydınlanma filozoflarının formüle ettiği pozitif bilimlerdir. Pozitivizm ve diğer adıyla olguculuk sadece gözlemlenebilen, niceliksel zaman içerisinde ve duyularla algılanabilen olguların varlığının doğrulabileceğini ileri sürer. Pozitivist bilim gerçek bilginin ancak duyu organları aracıyla elde edilebileceğini kabul eder. Sezgi, ilham, metafizik ve deneye dayanmayan mantıksal çıkarım yoluyla elde edilen bilgiler gerçek ve sağlam bilgi değildir. Burada ağırlıklı olarak pozitivizmin şekillendirdiği bilimin diğer bazı özelliklerini de sıralayacak olursak, bilim olgusaldır, bilim mantıksaldır, bilim nesneldir, bilim eleştiricidir, bilim seçicidir, bilim bir takım inançlara dayanır, bilim şüphecidir ki her şeyden önce insandaki o şüphe ne yapıyor arkadaşlar? E, bilgi yoluyla bilime, e, bilimin oluşmasını ortaya koyuyor. E, bilimin sınıflandırılmasına baktığımızda, bilimlerin sınıflandırılmasında ilk kez sistemli bir tarzda bu sınıflandırmayı Aristo yapmıştır. Aristo'ya göre en temel bilim felsefedir. Ancak Aristo felsefeyi bugünkü spekülatif akıl yürütme yoluyla değil, doğa bilim olarak tanımlamıştır. Demek ki yani günümüzdeki bizim felsefe anlayışımız ile Aristo'nun felsefe anlayışı arasında zamansal olarak da farklılık olduğunu görüyoruz. Ona göre bilimler genel olarak üç ana kategoride değerlendirilir. Bu kategoriler teorik, pratik ve poetik bilimler. Teorik bilimler metafizik, matematik, biyoloji ve fizik yer alırken pratik bilimlerde insan fiillerinin ve davranış bilimleri yönetimiyle ilgili bilimler yer aldığını görüyoruz. Poetik bilimlerde ise edebiyat, şiir ve retorik gibi hitabet sanatı ile ilgili bilimlerin yer aldığını görmekteyiz. Stoacılar ise işte eski Yunan'da yaşayan ve kendilerini stoacı olarak adlandırılan bu düşünürler ise bilimleri üç ana kategoriye dayandırıyor. Onlara göre bilimler fizik, etik ve mantıktan ibaret. İbn Sina'ya göre bilimler iki ana gruba ayrılır. Bunlar teorik ve pratik bilimler. Bacon bilimleri sınıflandırırken insanı yetenekleri, insani yetenekleri temel alıyor. Buna göre üç temel insani yetenek var. Hafıza, hayal gücü ve akıl.
Hafıza tarih bilimlerine denk gelirken hayal gücü poetik bilimlere, akıl ise felsefeye denk gelmektedir. Bacon ayrımı daha sonraları ortaya çıkan ansiklopedik çalışmaları etkiliyor. Örneğin Fransız ansiklopedistler Bacon'ın tasnifini esas alarak bu çalışmayı gerçekleştiriyorlar. Modern çağda, çağa doğru en kapsamlı ve önemli bilim sınıflanmalarından birinde Amerikalı bilim adamı Peirce tarafından gerçekleştiriliyor. Peirce bilim sınıflandırmasında özellikle biyoloji gibi bilimlerde kullanılan türlerin sınıflandırılmasına paralel bir sistem kuruyor. Dal, sınıf, takım, familya, cins ve tür gibi. Onun sınıflandırılmasında aritmetik bir birim olarak teorik dalın matematik sınıfında yer alan sonsuz koleksiyonlar takımının alt dallarından bir olduğu ifade ediliyor. Bu sınıflandırmada iki ana dal mevcut. Bilim bu iki ana dala ayrılıyor. Teorik ve pratik bilimler şeklinde. Daha sonra bu iki dal başka alt dallara bölünüyor ve sınıflandırma sınıf ve takımlarla devam ediyor. Daha sonraki dönemlerde bilimsel sınıflandırma daha farklı biçimde ele alınmış ve bilim üçlü bir ayrıma tabi tutulduğunu görüyoruz. <clears throat> Ülkelerin e, bilim ve teknoloji politikalarını oluşturmasında esas teşkil eden araştırma ve deneysel geliştirme göstergelerine standart teşkil etmeyi amaçlayan Frascati kılavuzu ilk defa bin dokuz yüz altmış üç yılında O E C D ülkelerindeki uzmanlarca hazırlanıyor. Bilgiye dayalı ekonominin gelişimine paralel olarak önem kazanmaya başlayan Frascati kılavuzu ülkelerin bilim, teknoloji ve yenilik sisteminin planlamasında önemli bir başvuru kaynağı olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bilgi nedir, bilim nedir bunlar hakkında e, temel bir takım hususlar anlatmaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.